Yemekevi.tv'den merhabalar. Ben Çırağan Sarayı tatlıcılarından Harun Gümüş. Bugün size safranlı zerde tatlısı yapacağım. Safranlı zerde tatlısı için malzemelerimiz su, safran, şeker, dolmalık fıstık, nane, haşlanmış pirinç, mısır nişastası ve şurup. Öncelikle yapmamız gereken tavamızı alıp 500 gram suyumuzu tavaya koyarız. Ve önceden ayarladığımız 125 gram şekeri suyun içine koyup ocağa koyarız. Şekerin iyice erimesi için karıştırırız efendim. Suyu ve şekeri koyduk ocağa. 5 dakika bu şekilde kaynaması gerekiyor. Bu arada safranımızı su yardımıyla ısıtıyoruz. Sebebi de safranın renginin çıkması ve boyasının çıkması için. Diğer yandan nişastamızı sulandırırız. 30 gram nişastamızı su yardımıyla bu şekilde açarız. Biz bu arada suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. İkinci aşama, suyun kaynamasına yakın 30 gram pirincimizi ilave ederiz. Ve safranımızı da ilave ederiz. Kaynamaya yakın, kaynadıktan sonra nişastayla bağlayacağız. Evet efendim, zerdemiz kaynamaya başladı. Sulandırdığımız nişastayı koyup zerdemizi bağlıyoruz. Bu şekilde koyultuyoruz. En son dolmalık fıstık ve siyah üzümümüzü de ilave ediyoruz. Ocaktan kenara alıyoruz. Konya yöresine ait olan zerdemiz şu anda hazır. Ben zerdeyi ufak şat glaslarda servis etmeyi tercih ettim. Siz evde isterseniz kaselere koyabilirsiniz. Bu şekilde. Üzerlerine dolma fıstık ve üzüm koyarız. Tekrar. Soğuttuktan sonra servis edeceğiz efendim. Yarım saat dolapta beklemesi lazım. 10 dakika dolapta beklettiğimiz safranlı zerde tatlımızı sunuma hazırız. Biz sunumumuzu buzun üzerinde yapıyoruz. Siz de evde bu şekilde hazırlayabilirsiniz. İsterseniz kaselerde hazırlayabilirsiniz. Yemekevi.tv için hazırladığımız safranlı zerde tatlılarımız şu anda yemeğe hazır. Afiyet olsun.